Baloncu, baloncu, çok güzel balonlarım var.
Ah Aras, baloncu gelmiş.
Baloncu, baloncu,
Ne?
Baloncu gelmiş aşkım, gel gidip balon alalım.
baloncu, çok güzel balonlarım var.
Baloncu amca, baloncu amca. Sadece bir tane örümcek adamla bir tane maşa mı kaldı?
Evet.
Aras, ister misin?
Hı? Delim.
Hangisinden alacaksın sen? Örümcek adam mı, maşa mı?
Ben örümcek adamım.
O zaman maşayı da Ayza'ya alalım mı?
Alalım.
Bir sor bakalım ne kadarmış? Ne kadar balonların baloncu amca?
Bir tanesi 15 TL.
Bir tanesi 15 mi?
Evet.
Çok diyorsun baloncu amca, birazcık bize indirim yap.
Hayır, çok var, çok ucuz.
Ama bizim o kadar paramız yok ki. Ne kadarımız var göster bakalım Aras. Sadece 20 liramız var. İki tane balon 30 lira yapar senin dediğinle.
Tamam. Tamam.
Baloncu amca, baloncu amca, hadi bize biraz balonlardan indirim yap.
Hayır, olmaz.
Ama lütfen, bizim o kadar çok paramız yok.
Hayır, olmaz.
Birazcık indir.
Hayır.
Hadi birazcık hadi.
Hayır, olmaz. Tamam. Hadi sizin için 12 TL olsun.
12 TL mi? O zaman iki tanesi 24 lira yapar. Bizim 20 liramız var. Bak Aras 20 lirayı senin gözüne gözüne yaklaştırıyor.
Hayır, olmaz. En fazla 12 yaparım.
Ama olmaz. Bak bak hadi gel anlaşalım. Bak bak verdi Aras parayı. Hadi anlaşalım.
Tamam abi, bu seferlik olsun.
Hey oley. Aldın mı sen örümcek adamını? Ben de maşayı alayım. Aras örümcek adam balonunu aldı. Ben de Ayza için maşa balonunu aldım. Şöyle uçurayım mı Ayza'nın maşa balonunu? Oo, uçtu. Aras sen de uçur balonunu.
Yok.
Uçurmayacak mısın sen?
Hadi ben balonları sattım. Size iyi günler.
Güle güle. Bay bay baloncu amca.
Güle güle.
Beğendin mi balonunu aşkım?
Beğendim.
Tamam hadi bakalım. Ayza'nın balonunu ver, sen örümcek adam balonuyla oyna.
Hayır.
Ne hayır? İkisiyle de mi oynayacaksın?
Evet.
Olmaz ama Ayza'nın balonunu patlatırsın. Ayza'nın balonunu ver, olmaz.
Hayır, olmaz.
Ama Ayza'nın balonunu patlatırsın.
Olmaz.
Ama o Ayza'nın balonu, biz onu Ayza'ya aldık. Sen örümcek adamı seçtin.
Olmaz.
Lütfen. Hadi ver bakalım Ayza'nın balonunu.
Olmaz.
O balon Ayza'nın balonu. Ver Ayza'nın balonu. Ver yaramaz çocuk seni. Gitmene izin vermeyeceğim. Ayza'nın balonunu ver çabuk. Ayza'nın balonunu ver. O Ayza'nın balonu. O Ayza'nın balonu. Sen mi oynayacaksın? Tamam hadi oynamana izin vereceğim. Hadi bir arkadaşlara bay bay yapalım. Sen de balonlarınla oyna.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek üzere.
Bye bye.